Herkese onlar dostlar. Bugün OSM'in 8. haftaki çirildi ve turnu cedüeli bombardiler ve asist krallarını izleyeceğiz. Asist de bizim futbolcumuz ikinci yada 3 Üç asistler kazandı. Golda ise ikinci yiyene de. Hele ki Sanchez lider. Valencia'da tebrik ederim. Sen onun ne dediğine. Biz səhərləri kəsə gedincik birlə deyik, gələbə 6-0 gələbə qazandı, yani böyük hesab. Barcelona isə 5-0. Levante 5-0. Atletico Bilbao, Bilbao hə yani nə olmuş bilmirəm. Bir aborçalıqlar. Ve ne dedi ben de Birinci filalet. Çok kötü, çok güzel gitti. turnir çeteli. Bence birinci olabilir. Her şey olabilir. Sağ olun, sağ olun. Dostlar bu, vide bu video, bu video videolu. Rica ederim. Sorun